Sizin karınız, ben size ülkede nasıl para çalınıyor, belediyelerdeki rüşvet sistemi. Evet, alt dernekler var. Anlatınca var ya kafayı yiyeceksiniz. Ya böyle <laughs> profesyonel hırsızlık mı olur diye. Devlet ihalelerinde de taşeron sistemi. Ben bu ve bunun gibi hikayeleri size anlatacağım. Siz bir nesil sonra zaten iktidar size geçecek. Ülkeyi siz yöneteceksiniz. Bütün hırsızlıklarını, yasal, gayri yasal, gayrimeşru her şeyi anlatacağım. Siz geldiğinizde çok kolay. Artık bu teknolojide inanın masrafı da yok. Ya diyeceksiniz ki kafanız, bu kadar adam niye engellemiyor? Ya engellemek istemiyorlar ki kardeşim. Hiç kimse, bak belediyeler nasıl soyuluyor ben size anlatayım mı? Bak engellemesi de çok basit. Ama hepsini bugün anlatmayacağım diğer olayları. Bugün belediyeleri anlatacağım. Taşeron hırsızlığını anlatacağım. Çünkü akdimiz var. Akdimize sadık kalacağız. Hepsini parça parça anlatacağım. Şimdi bir belediye başkanına rüşvet vermeye gittiğinde adam huylanıyor. Senden parayı almıyor. Ulan ya bir kelek yaparsa, ya kamera varsa, ya gizli kayıt yapıyorsa, ya ses kaydı varsa. Diyor ki bizim bir derneğimiz var. Şu alt kuruluşa, derneğe bir gidip diyor oraya şu kadar yardım yap. 1 milyon, 3 milyon, 5 milyon. Sen gidiyorsun oraya parayı yatırıyorsun. İşte hayır işi için o dernek <laughs> diyorlar. Hiç kusura bakmayın belediyeciler. Biz akit yaptık. Söz verdik, doğru konuşacağız. Şimdi sen gidiyorsun oraya parayı yatırıyorsun. Sen kaçak kat çıkıyorsun artık, ne yapıyorsan, ne yapmak istiyorsan onu yapıyorsun. Hani Süleyman'ın akrabası var ya Ankara'daki, onun yaptığı işlerin bu belediye aksanı, o dev olmuş. O bakanlar, makanlar, genel müdürler, o herkesi yönlendiriyor. Benim anlattığım belediyelerdeki sistem. Şimdi sen parayı oraya yatırdın ya. Belediye başkanına gitmedi diyeceksin para veya ekibe. O ne yapıyor? 100 bin liralık bir iş var. Birine diyor ki arkadaşı, en güvendiği arkadaşı 1 milyonluk fatura kes diyor. Ona 1 milyon liraya işe veriyor. Zaten istediği insana verme gibi bir saçma bir şey var. Onu da siz kaldıracaksınız. En iyi teklif veren ihaleleri alması lazım. Sonra o 1 milyon liralık işi alıyor ama 100 bin liraya yapıyor. Ona 100 bin lirayı veriyor. Bir 100 bin de diyor işte vergi mergi ufak tefek çıkarsa 800 bin lirayı kılçıksız alıyor, cebe indiriyor. Bak şaka yapmıyorum. Ve hiçbir polis takibatında neden ceza almıyor, sonunda beraat ediyorlar, sistem bunun üstüne. Ama kankası eskiden beri birbirini tanıyorlar, direkt alıyor. Taşeron sistemi nasıl, onu da anlatayım.
Bunlar bir ufak hamleyle değiştirilir. İnsana değil. İnsanın karısına zaafı olur, çocuğuna zaafı olur. Onu etkileyip seni yönlendirebilirler. Sistem kuracaksınız siz. Ama bana aslına bunu bana yaptıracaksınız. Ben de size hepsini de anlatacağım. Taşeron işi nasıl? Şimdi siz hep diyorsunuz ya beşli çete, onlu çete. Şimdi onlara ihaleyi veriyorlar. Kaç lira? 1 milyar dolar. <clears throat> Tamam. Şimdi bunlar, siz zannediyor musunuz bunların işçileri var, osu var, busu var? <laughs> Yok. Bunlar alt taşeron sistemi var. Taşeron. Bunlar taşeronlara veriyorlar. Taşeron anlaşıyorlar. 1 milyara kendi alıyor. 400'e taşeronlara veriyor. 600 kılçıksız bu tarafta. 600 milyon dolar. Evet. Alt taşeronun da alt taşeronu var. Samimi söylüyorum ya, rezalet, komedi. Tüm sistem bu şekilde çalışıyor. O alt taşeron ne yapıyor? En son o taşeronun da bir altı var. Onlar da o kamyonların, mamyonların sahipleri var ya. Onlar da yolunu buluyor da onlar emeğinin karşılığını buluyorlar. Ama ortadaki barem ne kamyon ne o ne bu göstermelik var. Ama hikayenin tamamı böyle. Taşeron sistemini kaldırdım diyeceksin. İhaleyi açacaksın. Telefondan bile adam ihaleye girecek. Banka tüm evraklarını hazırlayacak. Artık teknoloji çağı zaten. E madem taşeron bunu yapabiliyor kardeşim, en alt taşeron. Maliyeti bunun 200 milyon. Niye devletten 1 milyar çıkıyor? E bu para nereye gidiyor? Şimdi bu para sizde kalınca asgari ücret kaç lira? 2,5. 10 bin lira para olacak. Her yer para olacak tabii. Devletin parasından çok dışarı çıkıyor. Ama bak akdimiz var. Beni de peki siz benim için ne yapacaksınız? Tamam, onu anlatacağım. Namuslu gazeteciler var ya, ben boşa konuşmam. Bir şey konuşuyorsam bana inanın. Beni size, sizi de başkasına mahcup etmem. Diyorlar ya, ya Sedat Peker'ler dediği doğru çıkmaya başladı. Lan bir tanesi yanlış çıksın elimi keseceğim diyorum da anlamıyor musunuz? Siz gazete, şimdi bir korku iklimi var ya, kırıldı gerçi de. O korku iklimini aşmak için gazetecilere cesaret vermeniz. Ama namuslu olanlara, öbürlerini salla. Onlara cesaret verin. Siz onlara cesaret verince muhalefet partilerinin içinde böyle atarlı yürekli tipler var. Onlara da coşkuyu verince baskıyı kurun, bir oy vermeyiz. Hop bir gidecekler. İktidar keşke açsaydı. Açmıyor ya. Açmasına gerek kalmayacak. Bütün her şey tık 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 ortaya çıkacak. Mesela ne dedik? Bütün hepsi ortaya çıkmaya <laughs> başladı. Engin Sigorta Süleyman diyordu ya, ben o poliçe sesini çok seviyorum. Uyuyorum sesli sülü. Lan şirketi %5700 büyümüş. 57 kat büyümüş. Ulan dünyanın neresinde böyle bir şey var? O poliçenin sesine ben de uyurum. Herkes uyur.
Erdal Baba'ya araba 20 sene evvel sana getirip sigortalattığında Erdal Baba diyordun. Şimdi Erdal Baba lazım değil ki. Bütün holdingler sende. Poliçe sesi. E uyuyorsun tabii de. Resul de oradan... Ya seni bugün Sülü var ya, Allah'a yemin olsun iğnenin deliğinden geçireceğim seni. Kibrit kutusundan alıp. Bugün senin son günün. Bugün senin son... Sen Yüce Divan'a gideceksin. Yargılanacaksın, cezayı alacaksın. Hiçbir şansın yok. Anlattıklarımın haklarını da hazırladım. Parça parça koparacağım. Delillerin de bende. Seni bitireceğim. Madem ben suç örgütü lideriyim, sana yurt dışına gitmeden önce odanda çağırıp misafir etti. Doğru, oraya geleceğiz. Sülü bekle beni.
ალსნაპოტი ჩამოქონდა ალვის ჩამონათავი ადექნა ფოტომი აბე საკვები შემონათვალი ანინანანი ნინაო თანინანინა ნინაო ანინანანი ნინაო თანინანინა. ალსნაპოტი ჩამოქონდა ალვის.